Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi a üssü 16 eksi 1 cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Şimdi öncelikle bu bir iki kare farkıdır. 1'in karesi zaten 1 olduğu için iki kare farkıdır. A üssü 16 peki neyin karesidir? Burada üssün üssü bilgisini kullanacağım. A üssü 16 neyin karesidir? A üssü 8'in karesidir. Eksi 1. Dolayısıyla ben buradaki ifadeyi a üssü 8 eksi 1 çarpı a üssü 8 artı 1 diye ayırabilirim. Devam ettim. A üssü 8 eksi 1 de yine bir iki kare farkıdır. Burada a üssü 8'i a üssü 4'ün karesi şeklinde yazabilirim. Dolayısıyla burayı a üssü 4 eksi 1 çarpı a üssü 4 artı 1 çarpı a üssü 8 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Şıklara baktığımızda a üssü 4 artı 1 çarpanlarımızdan bir tanesi. Yine a üssü 4'ü a karenin karesi şeklinde yazabilirim. A karenin karesi eksi 1 olarak yazarım burayı. Diğerlerini aynen yazıyorum. Burası, şuradan devam edelim. A kare eksi 1 çarpı a kare artı 1 çarpı a üssü 4 artı 1 çarpı a üssü 8 artı 1 diye ayrılır. Dikkat edersek a kare artı 1 de geldi. A kare eksi 1 zaten bir iki kare farkıdır. Direkt a eksi 1 çarpı a artı 1 şeklinde çarpandan ayrılabilir. Dolayısıyla buradan a eksi 1 de gelmiş olacak. Ancak 1 eksi a küp yoktur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.